Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. Tagabun suresi. Aldanma günü. Ahiret günü için söylüyor Allahu Teala. Şu dünya hayatında sırf zenginliğinden dolayı, makamından dolayı, şöhretinden dolayı sıradan insanlara, özellikle de inançlı, Müslüman, muttaki insanlara tepeden bakan, onları küçük gören, onları alaya alan, onlara ülkenin yönetiminde veya herhangi bir etkinliğinde asla ve kat'a yetki vermek istemeyen bu insanlar, evet evet kendilerini onlara karşı çok büyük görüyor, üstün görüyor ve onları aşağılıyorlar. Yevm-i kıyamette onlar tarafından nasıl aşağılandıklarını, hor hakir kılındıklarını gördüklerinde ne yapacaklar acaba? Hı?